Bu anlaşma savunma ve ekonomik işbirliklerinde yeni bir dönemin kapısını aralıyor. otuz bir Mart iki bin yirmi ikide İstanbul'da Türkiye ve Romanya arasında imzalanan, uygun görülecek alanlarda gerçekleştirilecek projelerin finansmanı hakkındaki anlaşma resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Bu anlaşma özellikle savunma sanayi projeleri başta olmak üzere stratejik öneme sahip alanlardaki işbirliklerinin finansmanına yasal zemin kazandırıyor. Türkiye'nin Karadeniz'deki önemli müttefiklerinden biri olan Romanya ile teknolojik ve ekonomik ilişkilerin derinleşmesini hedefleyen bu adım, Türk savunma sanayi ürünlerinin Romanya pazarındaki varlığını güçlendirecek, ayrıca ortak üretim ve tedarik projelerine kapı aralayacak. Bu anlaşmanın hükümlerinin uygulanmasından Cumhurbaşkanı sorumlu olacak. Bu gelişme Türkiye'nin bölgesel savunma işbirliklerini çeşitlendirme ve müttefik ülkelerle ekonomik temelli stratejik ortaklıklar kurma politikasında önemli bir dönüm noktası olarak görülüyor. Halihazırda Ford Otosan, Tüpraş'ın yüzde yüz iştiraki Entek, Yeo Teknoloji, Arçelik ve Logo Yazılım Romanya'da faaliyet gösteriyor.